Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Özgür Çetin. Bu videomda sizlere videolarımda kullandığım çeşitli L E D lambalardan, L E D aydınlatma sistemlerinden bahsedeceğim. Şimdi biliyorsunuz çekimlerde mutlaka ışık gerekiyor arkadaşlar. Büyük, küçük, işte pahalı, ucuz, profesyonel ya da amatör farklı farklı ışık kaynaklarını çeşitli çekimlerimde kullanıyorum ben. Örneğin bu burada yaptığım çekimlerde mesela büyük bir ışık kullanırken daha çok böyle portatif yap işlerde, daha böyle hani hareketli işlerde daha küçük L E D lambalar kullanmayı tercih ediyorum. Bu videoda ağırlıklı olarak bu böyle küçük ufak tefek işlerde kullandığım ve yakın mesafede genelde etki edecek olan veya etki eden lambalardan size bahsetmek istiyorum. Şimdi küçükten büyüğe doğru olmak üzere üç farklı lambam var. Şimdi şurada göstereceğim size. İlk olarak şu küçük bir böyle çok şirin küçük taşınabilir olandan başlamak istiyorum. Bu en küçük, sahip olduğum en küçük L E D lamba. kırk dokuz tane L E D var üzerinde. Arka yüzünde şöyle bir dimerimiz var. Açayım şimdi hatta. Şimdi aydınlanacak yüzüm biraz. Arka yüzdeki dimeri açınca şimdi şunu, şu anda etkisini görüyorsunuz. Bu kırk dokuz lamba beni aydınlatmış oluyor. Tabii bu çok basit bir şey arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Bu çok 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 basit. Ee, özellikle böyle elimde bir şey tutup video kayıt yaparken kullandığım bir, e, L E D lambam bu. Aksiyon kamerası çekimlerinde kullanıyorum bazen. Bazen böyle işte D J I Osmo Pocket var bende. Onun çekimlerinde kullanıyorum. Böyle yakın mesafeden en azından şöyle söyleyeyim bir metre mesafe falan gibi bir kol mesafesinde yaptığım çekimlerde genelde bu lambayı kullanmaya çalışıyorum. Bu daha çok yüzü aydınlatıyor arkadaşlar. Onun dışında çok fazla bir faydası olacak bir lamba değil. Zaten kırk dokuz L E D'li olması da mümkün değil. Ama sevdiğim bazı özellikleri var. Bu arada bunu ben Çin'den almıştım. No name bir şey, yani öyle ismi olan bir, e, ürün değil. Ee, ama bunun böyle Ulanzi falan gibi nispeten daha bilinen, e, Çin markalarının versiyonları da var. Bunu sevdiğim özelliği şu arkadaşlar. Bu ürün kalem pille çalışıyor. Şöyle göstereyim. Arkasını açayım. Şimdi netliği yapsın kameramız. iki adet kalem pille çalışıyor. iki adet kalem pil taktığımız zaman çalışmaya başlıyor. Alt kısmında görüyorsunuz, e, hot shoe bağlantısı var. Daha doğrusu cold shoe tabii oluyor bu ister istemez. Cold shoe var. Yine onun altında da bir bölü dört inçlik tripod bağlantısı da şu anda ekranda görüyorsunuz. Yani isterseniz bir tripoda veya küçük mini bir tripoda bağlayabilirsiniz. İsterseniz de işte fotoğraf makinesinin veya video kamerasının, e, flash yuvasına bunu takabiliyorsunuz. Bunun dışında şimdi tabii biliyorsunuz bu ürünleri kullandığımız zaman işte gelin flash'ın yerine bunu taktık. E, başka bir şey takma konusunda sıkıntı yaşayabiliyoruz. Çok akıllıca bir çözüm olarak bence her üretici bunu yapmalı. bir, iki ve üç tane olmak üzere üç tane de cold shoe bağlantısı var üzerinde. Yani bunu taktınız diyelim ki bir fotoğraf makinesinin, video kameranın üzerine. Yanlarına işte başka bir mikrofon takabilirsiniz. Başka bir lamba bağlayabilirsiniz. Ya da işte başka aksesuarları yine bu cold shoe bağlantı yuvalarına şöyle göstermiş olayım, takarak kullanabiliyorsunuz. Çok da pratik oluyor. Çok da güzel oluyor. Bunu dediğim gibi bu en basit işlerde bu kırk dokuz L E D'li lambayı kullanıyorum. Yurt dışından almıştım ben bunu.
Koronavirüs tehdidi olmadığı bir dönemde Çin'den getirtmiştim ama Türkiye'de de benzerleri var. Bu boyutta olan bir şey işe yarıyor. Bence çantanızda bulunmalı. Geçtiğimiz günlerde aldığım bir diğer ürün ise ulanzi marka diye aldım ben bunu ama kutusunda öyle yazıyor en azından. Şöyle göstereyim. Ki Ulanzi'yi ben seviyorum. Ürünleri, ilginç ürünleri var. Şöyle bir kutuda. Ters tuttum mu tutuyoruz? Yok, ters tutmuyoruz. Evet, doğru tutuyoruz. Ulanzi diye aldım ama üzerinde ulanzi falan yazmıyor. Çin'den de kontrol ettim. Çin'deki versiyonda da yazmıyor. Ben Türkiye'den aldım, onu söyleyelim. Şöyle bir lambamız var. Şöyle açalım. Bu doksan altı tane L E D'i var bunun. Bu bayağı tabii. Şöyle etkisini görmeniz için de birazcık yüzüme doğru tutayım. Bu biraz daha uzak mesafeden de çalışabilecek özelliğe sahip. Şu anda görüyorsunuz işte etkisini ekranda. Dimerimiz var yan yüzde. Şöyle göstermiş olalım. Şurada bir dimerimiz var. Açma kapama tuşumuz üst tarafta. Basit bir ürün aslında. Çok da komplike bir şey değil yani, onu söyleyeyim. Çok akıllıca bir hareketle isterseniz sarı ışık olarak kullanabiliyorsunuz. İsterseniz beyaz ışık. Onların aksesuarları da şöyle. Şöyle açacağım. Şöyle çıkıyor. Bu köşelerinde de mıknatıslar var arkadaşlar. Çok akıllıca bir hareket yapmışlar. Bunu çıkardınız. Örneğin bu beyazı çıkardınız. Buraya taktınız. Buraya sarıyı taktınız ön tarafa. Alın size sarı ışık. Hemen gösterelim. Şimdi de sarı ışık şeklinde geliyor. Bu şekilde böyle ister sarı ister beyaz ışığı kullanmış oluyorsunuz. Çok güzel bir şey olmuş bu. Az önce değiştirirken muhtemelen fark etmişsinizdir. Bir daha açayım. Bu da dört tane kalem pille çalışıyor. Ben şimdi kalem pille çalışan ürünleri seviyorum. Neden? E, bütün değişik pil olsa e, pil bitince, yani pilin ömrü bitince iki üç sene sonra çöpe atmak zorunda kalıyorsunuz. E, harici başka tür özel piller çalışanlar da o piller de bitiyor. O pilleri bulmak da her zaman kolay olmayabiliyor. O yüzden ben böyle kalem pille çalışan ürünleri biraz daha seviyorum. Ama kalem pilin de bir dezavantajı var. E, çalışma ömrü harici pillerin böyle daha güçlü olan piller kadar değil. Şimdi bir tane daha ürünüm var benim. Onu da göstereceğim. Bu da bu da yine böyle elde yapılan çekimlerde kullanılabiliyor ama biraz daha etki mesafesi yüksek. Yani bunu bir metreden değil de böyle iki üç metreden mesafeden de kullanırsanız yüzünüzü aydınlatır. Ee, ama dedim ya, bunlar böyle hani komple bir odayı aydınlatmak için kullanacak ürünler değil. Şimdi bazı yerlerde öyle şeyler yazıyor. YouTuber ışığı falan filan da bunlarla YouTuber ışığı mı? Evet. Hem evet hem hayır. Değil. Evet, YouTuber ışığı ama küçük çekimlerde kullanabilirsiniz. Değil. Neden değil? Çünkü bir odayı bunlarla aydınlatamazsınız. Bir diğer ürün var. Şimdi onu da göstereceğim. Bunu da bunu Doğu Bank'tan ne almıştım? Bunda da e, yüz yirmi tane L E D var. Arkasında şu pilini görüyorsunuz. Çıkartalım bunu. Bu Digimax diye bir markanın N P F dokuz yüz yetmiş Sony'nin aslında pilleri bu. Bunun yan sanayisini yapmış arkadaşlar. Çok da popüler bir pildir bu. Bu tip ürünlerin hemen hemen hepsinde kullanılıyor.
Bunu taktığınız zaman bu sekiz saat falan gidiyor arkadaşlar. sekiz saat çalışabiliyor bu pille. Ama bu pil iki üç yıldır bende bu lamba. Artık yavaş yavaş ömrünü tamamlamaya başladı. Ha, bunun avantajı ne? Bu çok uzun süre kullanabiliyorsunuz bu şekilde bu pille. Ve bu etki mesafesi üç dört metreyi de geçiyor. Bu bayağı bir etkili. Şimdi açacağım. Şöyle bir dimerimiz var. Yan yüzünde. Göstereyim şöyle. Dimerle açıyorsunuz ve bu bayağı güçlü şu anda. Ekranda da görüyorsunuz. Alttaki bağlantı da yine e, ışığı kapatayım da öyle göstereyim. Çünkü kapandı. Şu an bütün ışığı mahvetti bu. Alttaki bağlantı kırıldı bende. Bunu da şöyle bir göstermiş olayım. E, bu bağlantı işte kol çubuğu bağlantısı ama birazcık kırık bir şekilde duruyor bende. Aynı zamanda bir bölü dört inçlik bağlantının da olduğunu söyleyeyim. Bu lamba güzel. Hani bu bayağı aydınlatıyor. Etkisini görmeniz için şöyle yapayım. Şu an bunun da etkisini görüyorsunuz. Bu çok daha güçlü ve çok daha sert bir ışık veriyor. Hatta bunun da filtresi var. Sarısı nerededir bilmiyorum da şöyle bir mekanizmamız var altta. Basıyorsunuz. Şuradan şöyle çıkıyor. Bunun bir de sarı renkli olanı var ama şimdi nerede bilmiyorum. Bir şekilde kaybolmuş da olabilir. Bir yerlerde de bulabilirim belki. Böyle koyduğunuzda bu da beyaz ve sarı olarak iki farklı renk seçeneği var. Ama bunun da sorunu işte bu pil bittiği zaman şarj etmeniz lazım. Veya pilin ömrü bitince yenisini almanız gerekiyor. Bu piller de çok ucuz şeyler değil bu arada. Ama normal kalem pillere göre çok daha uzun süre e, kullanım imkanı sunuyorlar. Yani benim kullandığım lambalar genelde böyle işe göre, duruma göre, yapacağım çekime göre işte en küçüğünden en büyüğüne hepsini sırayla kullanabiliyorum. Bazen iki üç tanesini beraber kullandığım oluyor. Ama bunlar dediğim gibi genel aydınlatmalar için değil, ağırlıklı olarak böyle ufak tefek çekimlerde işte GoPro'yu aldım, elimle çekiyorum. D J I Osmo Action var bende, onunla çekiyorum. D J I Osmo Pocket var, onunla çekiyorum. Hani bunları çekerken kullanabileceğim ışık kaynakları, ufak tefek işlerde destek aydınlatma olarak kullandığım lambalar birçok anlamda da işimi görüyor. İkisi kalem pille çalışıyor. Az önce göstermeyeyim. Bir tanesi de kendi özel bir pili olduğunu belirteyim. Evet, bu videoda sizlere küçük çekimlerde kullandığım ve genelde böyle e, ışık kaynağı, ana ışık kaynağı değil de destek olacak şekilde kullanmak üzere tasarlanan L E D lambalarım hakkında bilgi vermeye çalıştım. Sizin de konuyla ilgili görüşleriniz olabilir. Bu videonun altında benimle paylaşmaktan çekinmeyin. YouTube kanalıma abone olmayı, beni aynı zamanda Instagram, Twitter ve Facebook gibi sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayın. Farklı bir videoda, farklı bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.